Sevgili Adanalılar, sevgili dünyalılar, e, beni ciddiye almayanlar mutlaka bir gün ciddiye alacaktır. Mutlaka bir gün yüreğinizi kazanacağım. Bir gün yüreğinize taht kuracağım. Bir gün mutlaka sizinle güzel arkadaş olacağım. Güzel bir dostumuz olacak. Çünkü benim amacım gençliği yaşatmak, gençleri yaşatmak, gençleri hayata daha canlı, daha güzel bağlatmak. Çünkü ben Avrupa'daki gençliği görüyorum. Arkasında sosyal desteği olan gençler aynısını da kendi ülkemde olmasını istiyorum. Ee, bunun için mutlaka Avrupalıların, Avrupalı halkların, ekonomisi iyi olan insanların desteğine ihtiyacımız vardır. Saygıyla selamlıyorum. Dünya halklarına selam olsun.